Boran'ın takla atma videolarına tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Boran bakalım nasıl takla atmayı planlıyor. Göreceğiz şimdi. Şimdi hazırlıkları yapıyor. Yastıkları yerleştiriyor. Evet.
Burada.
Düzeltti. Tamam. Şimdi takla atma zamanı geldi. Evet Boran sendeyiz. Konsantre oluyor ya da konserve oluyoruz.
Elini havasından ekildiğine.
Evet arkadaşlar, herkes gelsin baksın Boran'ın nasıl takla attığını göreceğiz şimdi. Evet, bekliyoruz arkadaşlar, oturun oraya. Evet Boran.
Tamam tamam tamam.
Herkes geldi. Boran sendeyiz şimdi, takla atma zamanı geldi. Evet başlıyoruz. bir, iki, üç, başla. bir. Bir tane mi atacaksın takla?
İki.
Bir tane daha atıyoruz. Evet. Bir tane daha atıyoruz arkadaşlar. Evet, oraya ayaklarımızı koyuyoruz. Oradan da taklayı atıyoruz, arka tarafa doğru düşüyoruz. Bir. Çuval gibi yığıldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Batı.